İsmim Aybüke Genç, Macera Parkı'nda spor eğitmenliği yapıyorum. Alanı kullanmadan önce kullanıcılarımızı alanı alıp kullanımla ilgili, alanla ilgili bilgi veriyoruz. Daha sonra onlara kendilerine özel kask ve kemer giydirdikten sonra bizler kendimiz giydirip kontrol ediyoruz. Alan içerisine alıyoruz.
İsmim Erdem. Atladığım için e, hem korkularımla yüzleştim hem de çok korkulacak bir şey olmadığını öğrendim.
Ben e, Zişan. Burası çok güzel bir yer. Yani başka kişilere de tavsiye ederim.
Merhaba, ben Hazal Betül, Fen ve Teknoloji Öğretmeniyim. Öğrencilerimle birlikte bugün Macera Parkı'nı ziyarete geldik. Randevu alarak, bireysel olarak da gelebilirler. Herkese tavsiye ediyorum. Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi'ye çok teşekkür ediyoruz.